Pazartesi sonra pazar mı geliyor Gamze?
Abla, pazartesinden sonra pazar gelmiyor.
Söyleme sen Zehra, sen söyleme ama ya, haksızlık yapmayın.
Pazartesi.
Tamam.
Çarşamba ertesi.
Yok, cumartesinin pazarı.
Çarşamba.
Ben söylüyorum arkadaşlar.
Tamam.
Pazar, pazar ertesi. Çarşamba akşamı. Çarşamba. Çok şaşırdın değil mi öyle ama? Cuma akşamı. Cuma. Yani her gün.
Bu Azerbaycan'da günler.
Evet. Şembe mi neydi cumartesi?
Şembe.
Unuttum. Sonra da pazar. Bazar.
Evet. Sonra evet pazar.
Bazar.
Zehra'dan neyse. Ayları saysana Zehra.
Onu da biliyorduk da unuttuk. Bayağı İngilizce gibi aylar, hatırlasana.
Aa, İngilizce gibi de evet.
January, February gibiydi.
Say bakalım, o kız kandırmış, gerçekten İngilizce gibi.
Ay.
Kız niye kandırsın?
Ne bileyim. İngilizceydi aşkım bildiğin.
İngilizce gibi. Zehra söyle.
Yanvar, fevral, yanvar, fevral, mart, aprel, may, iyun, iyul, avqust, sentyabr, oktyabr, noyabr, dekabr.
September, October, November, December. Bunun İngilizceden ne farkı var?
Niye İngilizceden birkaç